Hepinize selam arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte çizgi film çarkı çevirme oyunu oynuyoruz. Ve arkadaşlar bugün size bir sürprizim var. Sakın ekran başından ayrılmayın. Bugün bu çarkı çevirecek olanlardan biri benim. Diğeri zengin, sonra tabii ki de Kerem Komiser ve son olarak hepimizin çok özlediği kaslı herobrine geliyor. Evet arkadaşlar, bugün dördümüz mücadele edeceğiz. Kurabiye adam da hakem olacak. Arda ve Rüzgar da sizinle birlikte bize oy verecek. Arkadaşlar çarkı çevirdikten sonra çıkan karakterlerle mücadele edeceğiz. Sizce bu karakterlerle en iyi kim mücadele edebilir? Ben mi? Zengin abim mi? Kerem Komiser mi yoksa kaslı herobrine mı? Hadi bakalım, herkes hemen şimdi tarafını seçsin ve yorumlara desteklediği kişiyi yazsın arkadaşlar. Tabii ki de videoyu beğenip abone olmayı da unutmuyorsunuz. Tüm bu saydıklarımızı yapan bizden kocaman bir kalp kazanıyor. Evet bakalım, her şey hazır olduğuna göre artık başlayalım fakir.
Evet fakir yeter kardeşim, hadi başlayalım.
Sabırsızlanmaya başladım.
Tamam ya tamam, başlıyoruz. Ha, o da ne? Kurabiye çocuk. Orada ne işin var? Gelsene buraya.
Merhaba, ben sizi izlemiyordum ki, sadece çok merak ettim de geleyim dedim. Özür dilerim fakir amca.
Ya önemli değil, saklanacağına gelip söylesene oğlum, Allah Allah.
Evet kerata işte ya.
Neyse bakalım, ilk önce kim yarışıyor?
Çekilin, ben yarışıyorum.
Emin misin herobrine?
Eminim sersem, hadi çekil kenara.
Tamam be tamam, çekiliyorum. Hadi yarış bakalım. Arkadaşlar herobrine destekleyenler yoruma herobrine yazsın.
Evet bakalım, bana oy vermeyi unutmayın çünkü şimdi büyük bir şov başlıyor. Evet bakalım, geliyorum Kerem Komiser, bu arada seni geçeceğim, haberin olsun. Evet bakalım, ne yapıyorum Arda'cığım?
Herobrine amca, hemen ağacın oradaki şalteri indiriyorsun. Ondan sonra çark dönmeye başlıyor. Üst tarafa hangi karakter denk gelirse karşına o çıkıyor.
He tamam, gayet basit, sen söylemesen de anlayabilirdim. Neyse hadi bakalım, hazır mısınız? İndiriyorum şalteri. Bakalım hangi karakter çıkacak? Hop. Ulan olamaz, çark çeviriyor. Ulan nasıl çevriliyor bu çark? Bu nasıl bir çark bu? Olamaz, kim çıkacak? He? John Cena çıktı. İnanamıyorum, John Cena çıktı fakir.
Herobrine ne yaptın ya? Çark delirdi resmen.
Vallahi Herobrine nasıl bastıysan artık şaltere.
Şimdi John Cena ile mi mücadele edeceksin?
Evet sanırım öyle. Ama nerede bu John Cena, nerede? He, o sesle neler oluyor? Korkmuyorum, merak etmeyin. Portal açılmış burada. Olamaz, ne portalı? He, John Cena geldi.
Herobrine ben geldim, demek beni çağırdın öyle mi?
Evet, şansıma sen çıktın.
Herobrine yenileceksin.
Öyle mi dersiniz? O zaman şu işi büyütelim. Herkes ışınlanmaya hazır olsun. Oy! <laughs> İşte geldik. Burası sana tanıdık geldi mi John Cena?
Olamaz, bu psikopat bizi SmackDown ringine ışınladı. Bu harbiden kafayı yemiş ya.
Büyük bir hata yaptın herobrine. Burası benim evim.
Evet sayın seyirciler, mücadeleye hoş geldiniz. Bir tarafta herobrine, diğer tarafta John Cena. Herkes tarafını seçtiyse mücadele şimdi başlayacak.
John Cena, John Cena!
Herkes hazır olduğuna göre maç başlasın.
Gel buraya John Cena. Sen şimdi görürsün. Hop köşeye çıkıyorum ve al bakalım sersem. İşte bu kadar, al bakalım şunu. Şunu da şöyle al. Şimdi sorarım ben sana günü. Al bakayım. Hop. Al bakayım şunu. Olamaz olamaz olamaz. Al bakayım şunu. Hayır, hayır. Gel buraya, beni yenemeyeceksin. İşte böyle, hayır olamaz. Sandığımdan biraz daha hızlı. Ama yine de onu yenebilirim. Al bakayım şunu da, tamamdır. Ben kazandım, ben kazandım. Yeho.
İnanamıyorum, kazanan herobrine oluyor. Yuhu, herobrine, herobrine.
Vay canına, herobrine amca kazandı.
Baba, bu herobrine amca harbiden kafayı yemiş. Bence de Arda.
<laughs> Ben kazandım. Hadi bakalım şimdi eve dönme zamanı. Hop, işte geldik. <laughs> Nasıldı, nasıl da yendi bunu? Benim sıram geçti. Hadi bakalım Kerem komiser, sıra sende.
Tamam bakalım, hadi başlayalım o zaman. Arkadaşlar siz Herobrine'i kafaya takmayın. Bu yüzden bana oy verebilirsiniz. Hadi bakalım, hazır mısınız? Şimdi indiriyorum şalteri. Hop, işte tamamdır. Evet bakalım, yine dönmeye başladı. Yine evet, yine kafayı yedi. Uçar kim çıkacak, kim çıkacak arkadaşlar? Hadi bakalım, hadi. Ha, dört kol çıktı. Olamaz, bu biraz tehlikeli olacak. Dört kol lütfen biraz güçsüz çık. Tamam kardeşim. Hayır olamaz, şuna bakar mısınız? Hem kaslı hem dört tane kolu var.
Merhaba Kerem komiser, dövüşmeye hazır mısın?
Pek hazır değilim. Kerem komiser, hapı yuttun biliyorsun değil mi?
Kerem amca senden sonra komiser ben olabilir miyim?
Ulan ne diyorsunuz, moralimi bozma benim, göstereceğim sana gününü.
Hadi o zaman başlayalım.
Merak etme, yanımda senin için bir şey var. Hop işte burada. Hadi bakalım dört kol efendi, şimdi ne yapacaksın? Al bakayım. <laughs> Nasıl da uçurdum seni. Olamaz, bu bayağı hızlıymış. Şimdi görürsün sen. Hop al bakayım şunu da. İşte bu kadar, bana saldırırsın. Şunu da al bakayım. Bu mücadeleyi ben kazanacağım. Aa, hayır olmaz, yavaş vur lan. Öyle vurulur mu? Al bakayım şunu da. Hop şunu da şöyle al. Göstereceğim oğlum sana gününü. Hop şunu da al. Tepegöz'ün mekanına gitmek ister misin? Tamamdır, ben kazandım. İnanamıyorum, Kerem komiser hazırlıklı gelmiş.
Evet, gerçekten çok iyiydi.
Vay canına, ben de çok etkilendim.
Herobrine, bu da sana kapak olsun aslanım.
Boşuna, benim mücadelem daha iyiydi.
Tabi tabi, sen öyle san. Hadi bakalım, ben sıramı savdım, sıra zenginde.
Evet bakalım, yapabilirim. En iyisi ben olacağım. Ben kazanacağım bu yarışmayı. Hadi bakalım arkadaşlar, başarabiliriz. Babacım sana güveniyorum, yapacaksın. Yapacağım Rüzgar, merak etme oğlum. Hadi bakalım, indiriyorum şalteri. Hop.
Evet işte başladı, dönüyor dönüyor, bakalım kim çıkacak. Umarım zorlu bir karakter çıkmaz. Ne oluyor lan, kafayı yedi bu iyice. Ha, Sünger Bob çıktı. Hadi Sünger Bob çık karşıma, çık karşıma, seni bekliyorum. Hadi bakalım, olamaz işte çıktı.
<laughs> Selamlar. Zengin seninle mi mücadele edeceğim?
Evet benimle mücadele edeceksin.
<laughs> Bu harika ama biliyorsun ki sünger olduğum için ateşli silahlar bana zarar veremez.
Öyle miydi? Olamaz, nasıl yeneceğim ben bunu şimdi? Bir dakika, buldum. Ateşli silahların sana zarar vermeyeceğini biliyorum. Ama yanımda büyülü bir silah getirdim. İşte görüyor musun, bak bunların hepsi bir hançer.
<laughs> Hadi at da görelim bakalım.
Demek bir de küçümsüyorsun öyle mi? Al bakayım şunu, hop, gördün mü? Al bakayım sen, al bakayım. Görün nasıl oluyormuş. Aa, olamaz, peşimden geliyor. Al bakayım şunu, şunu da şöyle al. Şimdi görsün, tamamdır. İşte bu kadar. Ben kazandım, gördünüz mü arkadaşlar? Elimdeki bu hançerler yıldırım hançerleri, nereye atarsam oraya yıldırım düşüyor. İşte bu kadar, harika bir şey bu gerçekten. Bence bu mücadeleyi kazanmayı ben hak ettim.
Zengin abicim bu gerçekten çok zekiceydi. Tebrik ederim seni.
Önemli değil fakir kardeşim, ben yerime geçiyorum artık, sıra sende, ne yapıyorsan yap yani.
Evet arkadaşlar, sıra bende. Hazır mısınız bakalım? Olamaz. Biraz tırsıyorum ama hepinizi geçireceğim. İçiniz rahat olsun.
Tabi tabi adet dinliyorum. Araba fısıldıyor, ne oluyor ya?
Sen geç dalganı bakalım Herobrine efendi, göstereceğim sana gününü. Hadi bakalım, indiriyorum şalteri, hop, işte bu kadar, kim çıkacak? Evet arkadaşlar, bu çark yine kafayı yemeye başladı. Sağdan soldan dönüyor. Hadi bakalım kim çıkacak? Olamaz, biraz tırsmaya başladım. Düzgün bir karakter çıksın. Ha, Gumball çıktı. Gumball mı? Evet bakalım Gumball efendi çıkıyor. Sen çık artık ortaya, seni bekleyemem. Ha, işte çıktı. Olamaz, sen mini minnakmışsın ya.
Minimiye koyduğuma bakma. Gerçekten çok hızlıyımdı ya. Bana yetişemezsin.
Demek kendine çok güveniyorsun. Göreceğiz bakalım ne kadar iyisin. Demek bayağı hızlısın Gumball, öyle mi? Elimde tam sana göre bir şey var. Hop, işte burada bir buz kılıcı. Yani çok hareket edersen bununla seni donduracağım.
Öyle mi dersin? Ayı donduyla göreyim bakayım.
Tamam, gel bakayım buraya. Hop, al bakayım sen gördün mü? O, olamaz arkadaşlar, bu bayağı hızlıymış. Şuna bakar mısınız? Al bakayım şunu, şunu da şöyle al. Olamaz lan, neredesin göremiyorum. Lan defol git, bak vuramıyorum, çok hızlı ya bu. Al bakayım şunu. Ya şimdi görsün, al bakayım şunu da al, şunu da al. Olamaz arkadaşlar, gerçekten çok iyiymiş. Tamamdır, ben kazandım.
Aferin fakir, kedi olalı bir fare tuttun kardeşim. Ama yarışmayı kazanamadım, ben kazandım.
Siz çok bulursunuz. Bu yarışma benim hakkım. En zor karakterle ben savaştım.
La yürüyün gidin, ben ringde John Cena ile kapıştım.
Bu yarışma benim hakkım.
Siz öyle sanın. Ben de en hızlı karakterle kapıştım, tamam mı? Ve kazandım.
Hepimiz kazandık sersem.
Evet fakir, o yüzden buradayız. Evet doğru söylüyorsunuz.
Ya bir sakin olur musunuz ya? Kazanana siz karar vermiyorsunuz ki.
Evet, Arda haklı.
Kazanana abiler ve ablalar karar verecek, öyle değil mi?
Evet sanırım öyle ve onlar çoktan seçimini yaptı.
Herobrine'i seçti.
Hayır, beni seçti.
Tabii ki de beni seçti.
Hey Allah'ım ya arkadaşlar, herkes gerçekten çok iddialı. Sizce bu yarışmayı kim kazandı? En zor mücadele kimindi? Benim mi? Kerem komiserin mi? Zenginin mi yoksa Herobrine'ın mı? Hadi bakalım, kazananı siz belirleyeceksiniz. Destekleriniz için hepinize çok ama çok teşekkür ederiz Minecraft Fatih ailesi. Umarım videoyu sevmişsinizdir. Sevdiyseniz kapatmadan like atıp abone olmayı unutmayın. Ve arkadaşlar bence bana oy verin. Hadi görüşürüz.
Hayır bize oy ver, hayır.
Bay bay, güle güle.